İnsan çok değerli bir varlık değil mi arkadaşlar? Sizler çok değerli varlıklar değil misiniz? Bence çok değerli varlık insan. Biraz humanist bir yapım vardır benim. O zaman gelin bugün hep beraberce bu kendini yönetme kavramı içerisindeki en altta buzdağının altındaki olaya girelim esasında. Ben diyorum ki gelin öyle bir şeye karar verelim ki teknoloji gelişti. Araç ve gereçler gelişti. Yani buradan uçağa biniyorsunuz 3 saat sonra Londra'ya gitmişsiniz yani. İnanılır gibi bir şey değil yani. Bundan 100 önce böyle bir şey yok. Telefonlar gelişti, teknoloji gelişti, her şey gelişti. Fakat bir şeyi çözemedik arkadaşlar ya. Bu kadar imkanların olduğu bir yerde bir şeyi çözemiyoruz. Ve gelin bugün sizle beraber bir şeye karar verelim. İnsan fakirliği çözmeli bence. Fakirlik insana hiç yakışmıyor ya. Ya bu hem manen fakirlik hem madden fakirlik. Yani ikisi beraber anlamında söylüyorum. İnsana hiç yakışmıyor. Yani elinde cep telefonu, son gelişmiş imkanlar ama ay sonunda ne yapacağını düşünüyor. Çocuğu nasıl okula göndereceğini düşünebiliyor mesela, değil mi? Aynı şekilde mesela çok zenginleri görüyorum. İnanılmaz paraları var ama onların da içinde bir fakirlik korkusu var. O zaman kritik ve ana temel konu bence fakirlik esasında. Eğer bugünkü konuşmamızda hep beraberce bu konuyu görebilirsek hem kendimizdeki fakirliği hem de aynı zamandaki dışarıdaki fakirliği. İnanılmaz derece her türlü imkanın var ama sevgisizsin. Bu da bir fakirlik yani. Ne sevdiklerini ne dostlarını hiç kimseye ulaşamıyorsun. Hayatın her yerinde her türlü imkan var ama müthiş bir fakirlik var. Ben diyorum ki insana bu yakışmıyor ya. Gelin bugün devrimsel bir dönüşüm yapalım. Hem kendimiz için, sadece kendi yönetim anlamında değil, hem de bütün dünya için. Eğer aramızdan bir kişi, üç kişi, beş kişi, 10 kişi bugün beraberce ya biz bu fakirliği çözeceğiz dersek bütün tablo değişmeye başlayabilir. Yani birinin buna karar alması lazım ve hep beraberce bu aktiviteye geçmemiz lazım. Çünkü eğer bu fakirliği hep beraber anlayamazsak hiçbir şey değişmeyecek. Ya insan Mars'a gitmeyi hayal ediyor ama fakirliği düşünemiyor yani. Mars'a gitmeye uğraşıyoruz ama ne yazık ki orada halk ekmek kuyruğunda 1 lira ucuz ekmek almak için bekleyen kardeşim var. O ekmeği bulamayan kardeşim var dünyada aynı zamanda. Yani inanılır gibi değil. Birisi Nusret'ten etleri götürürken, yemediğini yarım bırakırken yazık bir tanesi Afrika'da bir çocuk hiçbir şey bulamıyor. Yani esasına bakarsak hep beraberce bugün öyle bir şey yapmamız lazım ki kendi içsel fakirliğimizi, dışsal fakirliğimizi çözebildiğimiz gibi çevremizde de buna izin vermememiz lazım. Neden kendimizi yönetmek istiyoruz peki biz? Neden çok başarılı olmak istiyoruz? Çünkü fakirliğimizi yenmek istiyoruz. Yani bu ana temel nokta. Peki insan acaba neden fakir? Ve koçluk, kendini yönetmek acaba bunda neden çok önemli? Çok kritik ve önemli olan nokta. Yani neden acaba burada bir şey var? Çünkü insan zihinsel fakir.
Yani bugün öğlenleyin bir grup arkadaşımla toplantı yapıyorduk. Yani inanılır gibi değil. Esasında bir adım atsa, iki adım atsa, bir şey yapsa anında birçok para kazanabilecek kardeşim var. Ama ne yazık ki adım atamıyor. Hocam doğru söylüyorsunuz ama bilemedim diyor. Benim babam da memurdu. Şimdi ben böyle bir şeye girebilir miyim, giremez miyim? Çevremde de bilmiyorum acaba nasıl olabilir? Ama yok bir şeyi. Ya bir adıma geçemiyor. Çünkü zihnen bir fakirlik var. Ve kendimize bunu normal görüyoruz. Buna kendimizi layık görüyoruz. Ben burada hırslanmaktan bahsetmiyorum. Ama hak ettiğiniz hayatı yaşayın diyorum. Bakın farkındaysanız son 2-3 yıldan beri bununla ilgili devamlı reklam çıkıyorum. Yani hak ettiğiniz hayatı yaşayın. Çünkü insan bunu hak etmiyor diyorum. Ama bir şey fark ediyorum ki zengin de olsa, parası da olsa hala fakir, çünkü zihinsel bir fakirlik içerisinde insan. Bugün isterseniz çok zengin bir arkadaşınızdan gidin ufacık bir borç para isteyin. Ya da yemek parası ödemesine bakın bakalım ödeyecek mi yemek parasını? Ödeyemeyecek. Paralarım, paralarım, paralarım diyor. O da fakir yani. Kaybetmekten korkuyor çünkü. Ve fakirlik ana temel konu. Eğer bugün kendi hayatında bu fakirliği kırmak istiyorsan önemli bir adım başlıyor demektir. Bakın şu anda benim sizlerle beraber bir şeye dikkat çekmeye çalışıyorum. Nedir esasında? İnsanın zihinsel bir fakirliği olduğu ile ilgili. Acaba fakirliği yaratan ana temel nokta ne? Eğer fakirliği dışsal bir kaynak olduğunu düşünüyorsak çok yanılıyoruz. Mesela Afrika'ya bakıyorsun. Kardeşim elmaslar orada, madenler orada, pırlantalar orada, her şey orada. Yani tabiatın güzellikleri korkunç derecede güzel. Dünyanın en güzel hayvanları orada. Ama insanlar açlar. Ve biz gidiyoruz onlara yardımcı olalım diyoruz, karınlarını doyuralım diyoruz. Ama açlığı bitirmeyi düşünmüyoruz. Fakirlere para verelim, yemek verelim diyoruz ama açlığı bitirmeyi düşünmüyoruz. Aramızdan birisi çıkıyor, halk ekmek şeyine gidiyor, insanlara ekmek dağıtıyor ama bir daha o kuyruğa gelmesini engellemek istemiyoruz. Aynı şekilde kendimiz günde 13 saat, 14 saat, 15 saat çalışıyorsunuz. Haftanın 5 günü, 6 günü artık ne varsa bedensel, zihinsel her şeyi veriyoruz ama hala fakiriz. Çünkü ne yazık ki istemiş olduğumuz hayatı yaşayamıyoruz. Ya bu çok büyük bir problem. O zaman ben bunu nasıl çözebilirim diye düşünmemiz gerekmez mi hep beraber? Kendi fakirliğimi nasıl çözebilirim? Hayattaki fakirliği nasıl çözebilirim? Demek ki benim zihinsel, önce bunu çözmüş olmam lazım. Zihinsel derken enteresan bir şey var. Bu bir hak etme olayı. Yani İngilizce'de deserve diyorlar. Hak etmek yani. Eğer ben kendime hak görüyor muyum gerçekten? İyi bir hayat yaşamayı. Eğer hak görüyorsanız neden eyleme geçmiyorsunuz? Ve eskiye sabit biçimde devam ediyorsunuz. Yani ben iyi bir yaşamı, fakirliği öldürecek bir yaşamı kendime hak görüyorum diyorum. Ama bunu arkadaş sohbetlerindeki muhabbette, kıskançlık sonuçlarında, o adam nereden çalmış, öbürü nereden almış, ah be kardeşim, babam Rahmi Koç değil ki falan gibi saçma bir muhabbet içerisinde geçiriyoruz. Aynı şeyi ben de sordum kendime. Yani bir gün baktım hayatıma, 18-20 yaşındayım, hiçbir şeyim yok. Barınacak yerim yok, konuşacak yerim yok, yemek param, hiçbir şeyim yok.
O sıra cüzdanımda böyle annemin resmini taşıyorum. Şöyle baktım annemin resmine. Dedim ki çok da güzel kadın ya. Çok da güzel kadın. Ya dedim ki anne be. Tabii benim annem çok genç yaşta rahmetli oldu. Ben 2 yaşındayken. Dedim anne be. Hani Rahmi Koç olmadı? Ya Sabancı da mı olmadı be? Hadi Sabancı olmadı. Eczacıbaşı da mı olmadı? Onlardan biriyle evlensen dedim. Şimdi ben kuşmuştum. Yani babam da çok güzel bir, yakışıklı bir adam ama devlet derse memur. Yani bir yere kadar imkanı var. Fakat kritik bir şey esasında, yani annemin esasında birisiyle zengin olsaydı ben hayatımı kurtarsaydım diye düşünebilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Ama dikkatle gözlemlerseniz hayatınızdaki fakirliği değiştirmek istiyorsunuz. Ve bu zengin ahalinin, otoritenin bize verdiği umut kapısından besleniyoruz. Yani ileride belki zengin oluruz. İleride her şey çok güzel olur. Veyahut da ne yapalım canım, bu dünyada değil ama öbür dünyada zenginliği bulacağız gibi kendimizi avutan bir şey. Fakat buna sahip olanlara bakıyorsunuz. Onların umutları yok, beklentileri yok. Gidip alıyorlar. Bize de sadece umut kapısını bırakıyorlar. Demek ki benim bir şeyi fark etmem gerekir ki zihinsel bir hastalığa sahibim ben. Ben hastayım yani. Hayatımın kötü olduğunu görüyorum. Fakat bir şey yapmıyorum. Eyleme geçmiyorum. Sabahleyin yine otobüs durağındayım. Ya da eski arabama binerek işe gitmeye çalışıyorum yani. O zaman ben inanılmaz derecede bir hastalık yok mu burada? Yani doğrunun ne olduğunu görüyorum ama eyleme geçmiyorum. O zaman soruyorum size, neden eyleme geçmiyoruz? Hocam ne yapayım? Ya şu anki fakirliği bırakmadığın sürece nasıl zengin olabilirsin yani? Eğer yaşamına şöyle bir gözlemlersen, eğer o yaşamda sana verebileceği bir şey kalmadığında otomatik olarak değiştirmen gerekir. Peki nasıl değiştirebilirsin? Paran yok, sermayen yok, her şeyin yok. Çok basit esasında. Çok da zor bir konu değil esasında. Önce karar vermen lazım. Karar veremediğin sürece zihin gitgellerle ilerler. Çünkü onun için güvenli yer fakir olduğu yerdir mesela. Tek nokta esasında bunu fark edebilmek esası. Bütün olay bununla ilgili. Çünkü zihinsel hastalığımı yenmeden ben bu işi yapamıyorum. Zihinsel hastalığım da esasında ön şartlanmam, çevre ortamım, bulunduğum yer, yetiştirilme tarzım tamamıyla bununla ilgili. Yani çünkü ben zenginliği, manen zenginliği ermiş insanlara, madden zenginliği zenginlere bırakmışım. Peki zengin kim? Çalan, çırpan, işte onu yapan, bunu yapan, babasından dedesinden miras kalan insanlar. Bizim böyle bir şeyimiz var mı? Yok. Çünkü biz dürüst insanlarız ve o zaman biz böyle bir şey yapamayız. Zenginliği kodlamam bile benim, zengine bakışım bile esasında çok kötü kelimelerle, yani dolandırıcı, üçkağıtçı, bilmem neci diye bakıyorum. Ben nasıl bir insanım? Dürüst bir insanım. Ben öyle bir insan değilim. Bak şu an itibariyle fakirlik başladı. Farkında değilsin. Çünkü zenginliği kendine yakıştıramamış vaziyettesin. Zenginlik hırsızlara yakıştırmış vaziyettesin.
Şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? O zaman gelin bir devrim yapalım şimdi. Sadece çalan çırpan bilmem ne olan değil. Sadece mirası olanlar değil. Sizin gibi güzel insanların da bu hakkı değil mi kardeşim? Peki hakkı dedikten ne yapalım mesela? Meydana çıkıp bağıralım mı? Yürüyüşler mi yapalım yani? Zenginlerin parasını mı çalın? Hayır hocam. O zaman dönüp bakmam lazım. İşte koçluk burada devreye girer. Kimim ben ya? Tamam Rahmi Koç'un çocuğu değilim. Sabancı'daki de değilim. Çevreme bakıyorum, şartlara, ortamlara bakıyorum. Ben kimim ya? Yani bu soruyu Sokrates de kendine sormuştur. Bütün felsefeciler sormuştur. Herkes sorabilir. Peki ben kimim? Ben kimim diye baktığım zaman geçmiştekilere bahsetmiyorum. Ya benim hiçbir şeyim yok mu acaba? Yetkinliğim, kabiliyetim. Bundan 15 yıl önce profesyonel hayatı bıraktığım zaman ticaret yapmayacağım diye karar almıştım. Peki ticaret yapmayınca ne olabilir? Konuşmaya başladım. Konuşmaya başlayınca insanlar dediler ki abi gel bize de konuş. Birisi çıkardı bir de hatta para vermeye başladı. Dedim ki o zaman ben böyle bir işe giriyorum yavaş yavaş. Farkında olmadan böyle bir şey gelişiyor yani. Yani enteresan bir şey. Demek ki benim bazı yeteneklerim, bazı yetkinliklerim, bazı kabiliyetlerim esasında beni farklı bir zenginliğe götürebilir. Hatta şu anda dünyanın en zengin 10 şirketinin kurucusuna bakarsanız eğer hiçbiri babadan miras kalıp da kurmamıştır. Ne Amazon'u, ne Facebook'u, ne Steve Jobs'ı, ne Apple'ı, yani hiçbiri, ne Twitter'ın sahibi, hiçbiri zengin bir aileden gelmiyor yani. Elon Musk dediğin adam yani lise 2'de annesi hamile kalmış göçmen bir ailenin çocuğu. Yani hiçbiri öyle bir yerden gelmemiş. Peki benim neyim eksik ya? Ben Elon Musk olmayabilirim. Ama benim neyim eksik? Belki de fazlam var. Ama sen kendinle hiç ilgilenmedin. Sen dışarıdaki insanların malıyla, mülküyle, imkanlarıyla onlarla ilgilendin. Okları kendine döndürmedin. Kendine koç olmak istemedin. Kendine döndürdüğün zaman kendindeki eksik, zayıf yanları görmeye çalıştın. Peki kendinizdeki zenginlik nelerdir? Soruyorum şimdi size. Hangi yetkinlikleriniz var? Hangi kabiliyetleriniz var? Yani hangi değerleriniz var ve size ait olan? Hiç buna bakmadık. Çünkü sizi okul sistemi de yanlış yönlendirdi. Hocam sen Harvard'a gitmedin ki. Yani sen Boğaziçi'nde işte Koç Üniversitesi'nden mezun olmadın ki. 3 tane master almadın ki. O zaman bakıyorsun ki elinde bir şey olmadığını zannediyorsun. Banka hesabına bakıyorsun. Bir şey yok. Geçmişe bakıyorsun. İyi bir eğitim yok. Dönüyorsun bakıyorsun. Başka bir şey yok. Hatta iyi eğitim olsa ne olacak? Yani bir yerde şu anda çalışıyorsun. İşte aldığın para da 15 bin liradır yani. Hani çok da büyük bir şey değiştirmez hayatında. Fakat kritik ve önemli olan nokta, acaba ben kendimi okları döndürebilir miyim ve kendime koç olabilir miyim? Koçluğun en güzel noktası nedir esasında? Yorumsuz kendimi izleyebilir miyim? Negatif ya da pozitif biçimde kendimi yönlendirmeden sadece dışarıdan kendimi izleyebilir miyim? Dışarıdan kendimi yorumsuzca izlersem pozitif ya da negatif olmadan acaba ne olur? Lütfen şu anda bunu yapın. Kendinizi gözlemleyin. Kendinizi inceleyin şu anda. Ama yorum yapmadan. Ya benim var ya şu huyum çok güzel. Boş ver hocam onu da. Ya benim şu şeyim çok kötü. Ben insanlarla konuşurken çekiniyorum. Hocam geç onu da.
Okey? Sadece gerçekten kendini tanımak için gözlemle. Kendinle bir flört yaşa. Sanki ilk defa tanışmışsın da böyle sevgili olacaksın. Ne yaparsın böyle ilk defa tanıştığın bir sevgiliye? İncelersin, bakarsın değil mi? Böyle bir anlamaya çalışırsın. Ve eğer kendini çok güzel biçimde gözlemlemeye çalışabilirsen enteresan şeyler görebilirsin. Ama kendini gözlemlemek çok zor bir şeydir. Çünkü hemen fikir girer. Yorumlar girer. Düşünceler girer. Zihin sessiz değildir. Yani zihin sessizce bir şeyi gözlemleme kabiliyeti geliştirmemiştir. Zihin devamlı bir düşünce üzerine geliştirmiştir. Düşünce nereden gelir? Geçmişten gelir. Geçmişten gelen düşünce yeniyi görebilir mi? Soruyorum. Geçmişten gelen düşünceniz yeniyi görebilir mi? Veyahut da dersin ki ben şu anda çok fakirim, zengin olmalıyım. Bak ikilik yaratırsın. Yani içinde bir tarafın fakirlik devam ediyor, bir yerde zengin olmayı kendine hak gören bir şey. Böyle bir durumda içsel bir çatışman başlar. İçsel dengelerin bozulmaya başlar. Kızgınlığın, öfken ve suçlaman artmaya başlar. Bu daha da büyük bir facia getirir. O yüzden profesyonel koçluğu, kendimize koç olmayı öncelikli olarak öğrenmek durumundayız. Eğer kendimizi yanlış gözlemlersek, yanlış bakarsak başka tarafa gideriz. Hatta psikoloji de yanlış bakar biliyor musunuz? Onlar da geçmişteki bir problemden dolayı kaynaklandığını düşünen bir yapıya giderler. Ve siz geçmişteki problemden kaynaklandığını düşündükçe, geçmişi de değiştirmeniz mümkün olmayınca çeşitli yorumlar katarak, kendinizi affederek, onu affederek falan düzeltmeye çalışırsınız ama bir yere varamazsınız. Hala geçmiştesiniz çünkü. Ben diyorum ki bugün fakirliği öldürebilir miyiz? Şimdi şu anda. Herhangi bir şeyle mukayese etmeden. Fakirlik iyi bir şey mi kötü bir şey mi hocam? Manen ya da madden. Fark eden bir şey yok. Bence ikisi de aynı şey yani. Yani kötü bir şey olur hep beraber karar verebilirseniz o zaman niçin herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmaz ki? Şu an elinizi çay yakarsa ne yaparsınız yani? Çay içeceksin yandı böyle. Bırakırsın değil mi hocam? Acaba fakirliği tamamen bırakabilir misin şu anda? Bu çok ciddi bir gözlemleme kabiliyeti gerekiyor. İleride zengin olacağım dersen ve zengin olmak için nelere ihtiyacım var dersen, hayda bu sefer geçmişi bıraktın, geleceğe döndün. Yeni bir kölelik hayatı çıkaracaksın kendine. Yani şunları şunları yaparsan, böyle böyle koşarsan, buralara gidersen filan, hayda bu sefer zengin olmak için bir nevi kölelik yapacaksın. Planı sen hazırlamış olsan bile. O zaman kritik önemli olan nokta, fakirlik düşünce yapısını yanlış bir şey olduğunu ve kötü bir şey olduğunu fark ettiğin zaman aynı o sıcak suyu bırakır gibi onu da bırakırsan ne olur? Bunu daha önce düşünmediniz ve konuşmadınız. O yüzden size enteresan gelecek. Eğer zihniniz burada bir cevap bulamıyorsa doğru yerdeyiz. Hocam fakirliği bırakırsan, herhangi bir aktivite planı geliştirmezsen ne olur?
Cidden bu soruyu kendinize sorun şimdi. Bir insan mesela yalancıysa ve yalanın yanlış olduğunu fark ediyorsa, hem kendisine hem çevresine zarar verdiğini görüyorsa ve bunun zararlı bir şey olduğunu gözlemlerse ne olur? Ya bu yalan çok yanlış ya. Beni strese sokuyor. Hiç bana yakışmıyor. Ben korkak insan mıyım? Niye insanlara yalan söylüyorum böyle? Sonra başım bir sürü sıkıntıya giriyor. Yalan gerçekten çok kötü bir şeymiş dediği anda yalanı bırakır. Yalanı bırakan bir insan ne olur? Artık yalancı olmaz. Fakirliği bırakan bir insan ne olur? Hemen banka hesabına bakmanız <laughs> hoşunuza gidebilir belki ama banka hesabınız öyle hemen dolmayabilir. Çünkü orası bir zaman meselesidir yani sonuçta. Fakat kritik nokta, fakirliği bıraktığın zaman ne olur? Düşünce yapınız değişir. Suçlayıcı, etrafa bakıcı, Allah kahretsin, bu niye böyle, bende niye yok gibi herhangi şeylerden tamamen özgürleşirsiniz. Bakın düşünce yapısı değişir. Düşünce yapısının değişmesi nedir? Fakirliği bırakmaktır. Peki fakirliği götüren düşünce yapısı değiştiği an itibariyle ne olur? Hocam her tarafta fırsatlar, imkanlar ve zenginlikler görürsünüz. Ben her gün dünyaya bakıyorum. Diyorlar ki kıtlık geliyor. Abi nasıl gelir diyorum ya. Bahçeye atıyorum bir tane domates tohumu. Sadece bahçenin orasında değil hocam. Seneye her yerde çıkmaya başlıyor ya. Yani rüzgar öyle güzel taşıyor ki. Ya bir kere soğan ekmiş bizim bahçıvan kardeşim sağ olsun. Abi 5 yıldan beri her tarafta soğan çıkıyor ya. Ya biz buraya soğan ne zaman ektik diyorum. Abi biz de oraya ekmiştik diyor. İşte rüzgar götürüyor diyor. Ya bu inanılmaz. Yani Tanrı'nın işi inanılmaz bir şey yani. Böyle bir toprakta sen nasıl kıtlık yaşayabilirsin? Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü kafada kıtlık zihniyeti var. Ve şu an bizi korkutuyorlar. Kıtlık geliyor. Aman dikkat. Kıtlık geliyor filan. Saçma sapan bir şey. Ne kıtlığı? Kıtlık burada abi. Çünkü kıtlığı yapalım oradan para kazanalım diye düşünüyorlar. Yemeyiz o çocukları biz. O kapitalist artık ekonomiyi biliyoruz hocam. Yani kıtlık yayalım, ondan sonra stok yapalım, oradan da milleti kazıklayalım. Bütün olay hala aynı dünyada dönüyor yani. Yani kritik bir şey bu. Demek ki ben fakirliğin yanlış bir şey olduğunu ve yani hiçbir şekilde insana yakışmadığını, kendime yakışmadığımı fark ettiğimde onu bırakırım abi. Bıraktığım zaman düşünce yapınız ne olur? Lütfen şu anda yapın. Düşünce yapınız o zaman dünyadaki zenginlikleri görmeye başlar. Yani Einstein'ın öyle güzel bir sözü var ki ne olmak istiyorsanız o paralel evrene girin diyor yani. O olun diyor esasında. O zaman kritik ve önemli olan nokta eğitim demek esasında kişinin elimine etmesi demek. Education İngilizcesi, ex duca Latincesi. Ex içeriden, duca dışarıya doğru. Eğer içinizdeki zenginliği görebilmeniz için size ait olmayan fakirlik edebiyatını bırakmanız gerekir.
Yani çok çok kritik bir nokta burası. Çünkü bunu bıraktığınız anda korkunun da bittiğini göreceksiniz. Sadece fakir insanlar korkarlar. İçsel, manen bir fakirliğin varsa Yaradan'dan korkarsın. Eğer dışsal fakirlik oluşmuşsa eğer madden kazanamayacağından doğru korkarsın. Yani fakirlik korkuyu yaratır. Nereden bulacağız şimdi? Nasıl geçineceğiz? Çocuğumun geleceği ne olacak? O ne olacak? Bu ne olacak? Bakın altından korku çıkar. Ve böyle bir insan her altı yapar. Onlar hatta hırsız olurlar. Hırsızlığı kendilerine hak görürler ya. Ne yapayım der adam ya, ne yapayım ya, rüşvet almayayım da ne yapayım, görmüyor musun? Hayat çok zor. Kendine hemen mantıksal bir şey geliştirir ve değerlerini kaybeder. Yani kendisini insan yapan o değerleri kaybeder. Kritik nokta, o zaman ben bir şeye bakıyorum ki kendindeki fakirliği kaldırdığım zaman endişe ve kaygıların da kalktığını göreceksiniz. Endişe kaygı kalkmaya başlayınca bu sefer içinizdeki o müthiş cevher ortaya çıkmaya başlayacak. Müthiş değerleriniz vardır insanların. Sorumluluk duygusu gibi, sevgi gibi. Çok önemli bir şey esasında bunlar. Aynı zamanda müthiş yetkinlikleriniz vardır. Belki çok güzel yazı yazıyorsunuzdur. Belki çok güzel resim yapıyorsunuzdur. Belki çok güzel konuşuyorsunuzdur. Yani belki çok güzel müzakere yapıyorsunuzdur. Çok ikna edicisinizdir belki insanları. Birçok farklı farklı böyle yetkinlikleriniz vardır. Belki çok yöneticisinizdir. Çok güzel yönetiyorsunuzdur insanları belki de. Yani bir şekilde içinizdeki müthiş değerler ve aynı zamanda yetkinlikleriniz ortaya çıkmaya başlar. Fakat siz burada değilsiniz. Kendinizi gözlemlemediğiniz zaman dışarıya çıkıyorsunuz. Ama gerçekten bir profesyonel koçluk programına girdiğiniz zaman ilk başladığınız şey kendinizi gözlemlemektir esasında.